Yani Allah kahrı perişan etsin İsrail'e. Ne diyeyim? Diyecek söz yok. Sözün bitin, bittiği bir yerdeyiz yani. Allah onları kahrı perişan etsin. Filistinli kardeşlerimize Rabbim yar ve yardımcıları olsun.
Dünya uyuyor. Onlar zalimlerin yanında olmuşlar. Amerika'sı, İsrail'i, Avrupa'sı. Kafirler onlar ya. Bu İslam düşmanı onlar. Bugün değil ki yavrum. Onların ezelden belli. Biz yani bunu biliyoruz. Şu anda İsrail değil bu. Amerika kafiri, İngiltere kafiri, Avrupa'nın kafiri. Bunlar yapıyorlar. İsrail ne ki ya? İsrail bizim için bir saatlik bile değil. Ama gel gör ki ne yapalım? Rabbim yardımcıları olsun.
Kahrolsun İsrail. İsrail'i kınıyoruz yani.
Bu şekilde bir zulüm varken hiçbir Müslüman e, rahat değil. Daima böyle e, ne yapılır da bu iş durur, bu zulüm biter. Duadan öteye gidemiyoruz. Böyle mesela mitinge geliyoruz. Ufak yardımlarımız, bunları yapabiliyoruz. Üzülüyoruz yani bir an önce bu zulüm dursun. Bütün Müslümanlar burada birleştiği gibi bir olsun. Kafirin karşısında yani artık bir söz geçsin. Zalim zulmüne son verilsin bir şekilde.
Filistinli kardeşlerimize sesleniyorum. Tüm Türkiye, tüm İstanbul, kalben hepimiz birlikteyiz. Hepinize Allah'ın selamını gönderiyoruz. Yalnız değilsiniz. Biz sizinleyiz, siz bizimlesiniz. Sizleri seviyoruz kardeşlerim. İnşallah bir gün kardan aydınlık günler göreceğiz. Hep beraber inanan insanlar olarak ya Rabbim bize o günleri göster diyorum. Kalbimiz Filistin'le, kalbimiz Gazze'yle, kalbimiz Filistinli askerlerimizle birlikte, kalbimiz Hamas'la birlikte olacak. Allah'ın selamı üzerinize olsun kardeşlerim. Yalnız değilsiniz.
Biz buradayız. Gazze için, şehitlerimiz için, zalimler için buradayız. Gerekirse miting, gerekirse ölümüne buradayız. Kardeşlerimizi asla yalnız bırakmayacağız.
Burada görünen o ki bütün Müslümanlar tek vücut olmuş şeklinde. İsrail'in bu soykırımına dur diyeceğiz. İsrail'in bu işgalci haline son durana kadar bir Müslüman dahi kalsa bile buna dur demesi için elimizden geleni, bütün sesimizi duyurmaya çalışacağız.
Yeni yılda dünyaya bir mesajınız olacak mı?
Yeni yılda bütün ümmeti Muhammed'in tek vücut olmasını Yüce Rabbimden diliyorum. Hep birlikte olursak güçlü oluruz. Biz parçalanırsak güçlü olmayız. Hepimiz parçalanırız. Özgür Filistin için de elimizden ne geliyorsa elimizi taşın altına koyuyoruz. Diğer Avrupa ülkelerine de seslenmek istiyorum. Kendileri de muhakkak ve muhakkak bu sese kulak vermeleri lazım. Biz Adil bir dünya istiyoruz. Adil bir dünya istiyoruz. Amerika'la adil bir dünya olamaz diyoruz. Yeni yılda ümmeti Muhammed'e ve Müslümanlara huzur, mutluluk niyaz ediyorum Yüce Rabbimden.
Ne söyleyeyim Müslümanların içinde? Bu, bu kadar zulümün içinde ne söyleyebilirim ki? İçimiz kan ağlıyor. Ne söyleyebilirim? Bu kadar toplantı ne? Ne yapabiliriz ki?
Dünyaya yeni yılda bir mesajınız olur mu?
Herkese mutluluk, sağlıklı e, mutluluklar istiyorum. Başka ne isteyeyim?
Yılbaşı mı geldi? Hiç benim umurumda değil. Ama onlar orada acı çekiyor. Uyumuyorlar, açlar, yüzleri gözleri çamur içinde, toprak içinde. Benim uykularım bozuldu. Ben bugün Anadolu yakasından geliyorum. Uyumadım. Sabah kalktım geldim. Hep onların yanındayız. İsrail'i Allah kahretsin. Kahretsin, kahretsin. Hiçbir vicdan yok ya. O sebi çocuklardan ne istiyorlar? Günahları ne? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ama hiçbir zaman Müslümanlar arkasında. Hiçbir zaman yenilmeyecek. Allah, Allah diye mahrum kalmaz. Allah onların yardımcısı ola. Bugün beni götürseler yemin içem gideceğim. İki tane İsrail vursam içim savuyacak. Öyle bir acımasızlar ki. Bilmiyorum, Allah onları kahretsin. Yardımcıları olsun, ne diyeyim.
Dün Amerikan konsolosunun önünde, bugün de gecenin saat üçünden dördünden itibaren buralardayız. Filistin'in yanında olduğumuzu göstermek, Gazze'nin yanında olduğumuzu göstermek için buradayız. Rabbim onları her türlü bela ve musibetlerden korusun. İnşallah onlarla beraberiz, onların yanındayız.
Dünyaya bir mesajınız olacak mı?
Dünyaya mesajımız Amerika'nın bu işi durdurması, İsrail'e dur demesi. Çünkü her türlü desteği veren Amerika.
Vallahi ne diyelim, Allah kahretsin. Allah Filistin'e, İslam'a zarar veren Amerika'ya, İsrail'e kahreylesin.
Bu zulme dur demek için gelmişiz. İnşallah durur. Bu bir vahşettir yani. Yani Müslümanlar için büyük bir vahşet yani. Yani herkes yani göz göre kardeşlerimiz ölüyor. Yani oradaki çocuklar ölüyor. Yani buna dur demek için geldik. İnşallah sesimizi duyurmuşuz. İnşallah daha da sesimizi duyuracağız. Bu vahşet durmadıkça biz de durmayacağız. Allah'ın izniyle her şey güzel olacak inşallah. Zafer Filistin olacak.
Gazze için ve şehitlerimiz için toplanıldı. Yani büyük bir miting, hakikaten milyonları dolduran bir topluluk oluştu. Bu duyarlılık Gazze için ve bugün dünyanın gözü önünde bir avuç Gazze Müslümanları ve İsrail naletlisi katliam yapıyor, soykırım yapıyor. Çoluk çocuk demeden, kadın demeden sivil yerleşim yerlerini bombalar, yani tonlarca bombalar atarak bu insanları katlediyor, soykırım yapıyor dünyanın gözü önünde. Bunu kınıyorum, naletiyorum, dünyaya sesleniyorum. Yani büyük bir zulüm var, büyük bir katliam var ve dünya liderleri buna dur demesi lazım. sekiz milyon bir İsrail Dünyaya meydan okuyarak ve Gazze ve Filistin'i yok etmek için soykırım yapıyor. Hatta dün onların bir milletvekilleri orada elektriklerini, sularını, yiyeceklerini kesin ve topyekün yok edin diye şey yaptılar. Yani bu naletlenmiş bir topluluk hakikaten büyük bir zulüm yapıyor ve bunu kınıyorum, naletliyorum ve onları Allah Kahhar ismiyle kahretsin onları inşallah.
Bütün dünya maalesef Gazze'deki katliamı, adeta insan katliamını, çocuk katliamını bir dizi izler gibi izliyor. Bütün dünya insanlık anlamında sınıfta kalmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin başındaki Sayın Recep Tayyip Erdoğan Başkomutan bütün dünyaya daha adil bir dünya için seslenmiştir. Bütün dünyaya dünya beşten büyük diyerekten Türkiye'nin gücünü göstermiştir. Ve bütün dünya liderleri adeta film izler gibi Gazze'yi izlemektedir. Buradan bütün dünya liderlerini e, kınıyorum, lanetliyorum ve şehitlerimiz var. Şehitlerimizi de şehit eden bütün nerede ne kadar terör örgütü varsa hepsini naletliyoruz. Biz Türk milleti olarak, biz Müslümanlar olarak, biz nerede ne zulüm varsa bütün zulmün karşısındayız. Hiçbir ülkede herhangi bir zulüme kesinlikle karşıyız. Daha adil bir dünya için Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki adil bir dünyayı kurmak için de hazırız.
Onların Allah belasını versin. Onları yok, yok edeceğiz onları. Kudüs'ü Kudüs'ü bizim zaten. Kudüs'ü alacağız biz. Kudüs'ü geri alacağız onlardan. Ya bir, ins- bir insan hani tamam İsrail yani Filistin'i sevmiyor olabilirsin ama en az da çocuklar için, anneler için bu savaşı bitmelerini istiyorum. Ben kendim bunu istiyorum. Yani bunu sürmesini hiç istemez. Hiçbir insan istemez. Ben de bir insan olarak bunu da istemiyorum.
Bütün Müslümanlar el ele birlik olun. Filistin'e destek olun. Filistin'i çocukları ölmesin ve Türkiye'de birlik, beraberlik olmasını isterim. Yaşasın Türkiye diyelim.
Bizim Türk milleti olarak bizim birlik beraberliğimiz olduğu müddetçe bize hiçbir e, kuvvet, hiçbir ülke bizi bastıramaz. Biz Filistin'e istesek şu anda İsrail'i yirmi dört saatte yok ederiz ama tabii ülkelerin birbirine olan bazı işte ilgi ve ilişkilerinden dolayı e, sabrediyoruz. Tabii bizim sabrımız taşacak. Yani fazla sabrımız da kalmadı gibi geliyor. İsrail'le Amerika başını yani ne bileyim bilmiyorum ama e, aklını başına almaları gerekiyor. Çok üzülüyoruz, çok zulüm ediyorlar. Yani şu an gitmek isterim oraya ama e, tabii bu devletler arası bir iş. Onun için tek başımıza olmuyor.